Diyarbakır bilinen dört devlete başkentlik etmiş.
Evet.
Bana bu devletleri söyle, her biri için 200 lira ödül vereyim.
Abi, Mervaniler Devleti.
Mervaniler harika. Bir tanesi zaten Mervaniler, Meya Farqin Silvan başkenti. İkinci abi, zorla.
Osmanlı Devleti değil miydi abi?
Yok.
Yok.
A harfiyle başlıyor.
Amediye'ydi neydi? Yok.
Yok.
O bizim Diyarbakır'ın eski ismidir.
Eski ismidir. Ahmet Ahmedi.
Vallahi dilimin ucundaydı abi. Ben kaç çalışmıştım da bu şeyler için. Onları es geçelim abi. Vallahi ben şu an kafam mesela zorlasam bile.
İki tane A harfiyle var.
Aa, yok, Amida'yı söyledik.
He.
Amida değildi.
Neyse, hayırlısı olsun.
Tamam.
Abi, Sosyal Diyarbakır'ı Instagram'dan takip ediyorsan 100 lira da ödülüm var.
Takip ediyorum sanki abi.
Bir bakabilir miyiz? Takip ediyorsun, eyvallah.
Teşekkürler abi.
Bir de Sosyal Diyarbakır mobil uygulamamız var.
Abi, Telefonu dün yeni aldım, vallahi silinmiş.
Store'dan indirmişsen.
Yok, biraz sonra indirmiştim.
Vallahi mi diyor?
Vallahi sana sen inanasın.
<laughs> Tamam hadi, ben inanıyorum. Vallahi dediyse buna da indireceksin ama. Tamam, peki.
Sen gözünde sen indireyim.
Yok yok, tamam kardeş.